Huawei'nin sevilen akıllı bileklik modeli Watch Fit'in daha yeni özelliklere sahip sürümü Watch Fit iki modelini inceledik. Ülkemizde de resmi olarak satışa sunulan akıllı bileklik nelere sahip? Huawei Watch Fit iki inceleme videomuz sizlerle. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan sizleri videomuz ile baş başa bırakalım. Huawei Watch Fit iki özellikleri. Standart Watch Fit'in gelişmiş bir versiyonu olarak karşımıza çıkan Watch Fit iki sürümü gece siyahı, Nebula grisi, pembe altın ve gümüş renk seçenekleriyle ülkemize giriş yaptı. iki bin iki yüz doksan dokuz Türk Lirası'dan başlayan fiyatlarla satılan cihaz G P S, uyku takibi, adım sayar, su geçirmezlik ve kalp ritmi ölçme gibi bir dolu özelliğiyle siparişe açıldı. Standart Huawei Watch Fit'e göre paslanmaz çelik bir gövdeye sahip Watch Fit iki sürümü bir virgül yetmiş dört inç üç yüz otuz altı dört yüz seksen piksel çözünürlüklü Full V AMOLED ekran ve dikdörtgen yapısıyla dikkat çekiyor. Silikon, deri ve metal alaşımlı bileklik, normal akıllı bilekliklere göre premium bir görüntü kazandırırken, donanım noktasında da farkını ortaya koyuyor. Giyilebilir cihaz, tüm saat yüzleri için Watch Face Store'dan indirilebilen her zaman açık ekran, A O D, tasarımlarıyla birlikte gelmekte. Ekran, dokunmatik işlevselliği destekler ve saatin sağ sırtında bir düğme bulunuyor. Huawei Watch Fit iki, kullanıcıların telefonlarından saat yüzü olarak bir resim ayarlamasına olanak tanıyan bir özellik sunuyor. Bunu Huawei Health uygulaması veya saat yüzleri için OneHop aracılığıyla yapabilir. Saat yüzleri için OneHop özelliği yalnızca N F C'yi destekleyen ve M I U on bir veya sonraki bir sürümünü çalıştıran Huawei cep telefonlarında desteklenir. Akıllı saatin aktif sürümünün saat yüzleri için OneHop'u desteklemediği ve bu özelliğin belirli ülke ve bölgelerde mevcut olduğu belirtilmelidir. Huawei Watch Fit iki, toplamda doksan yedi farklı spor aktivitesi için özel mod sunuyor. on gün boyunca kesintisiz pil sunan cihaz ayrıca yirmi dört saat kalp atışı, kandaki oksijen miktarını ölçme, stres izleme gibi özellikler taşıyor. Batarya söz konusu olduğunda, manyetik bir şarj yüksü ile birlikte geliyor ve on güne kadar pil ömrü sunduğu iddia ediliyor. Giyilebilir cihazdaki bağlantı seçenekleri arasında Wi-Fi desteği ve Bluetooth beş nokta iki yer alıyor. Yalnızca Classic Edition ve Elegant Edition modelleri N F C desteğiyle birlikte gelmekte. Tüm modeller Bluetooth ile arama, müzik kontrolü, sanal asistan desteğiyle birlikte geliyor. Akıllı bileklik, Android altı nokta sıfır veya üstü ve iOS dokuz nokta sıfır veya üstü ile uyumlu. Huawei'nin yeni akıllı bilekliği, koşu, yüzme ve bisiklet dahil on bir profesyonel spor modu için hassas ve gerçek zamanlı egzersiz ölçümleri sağlıyor. seksen beş özel antrenman modu, ister yoga ister yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman yaparken gerçek zamanlı kalp atış hızınızı, kalorilerinizi ve antrenman sürenizi de takip edebiliyor. Yerleşik bir G P S sensörüne ve beş A T M suya karşı dayanıklılığa sahip olan akıllı bileklik, optik kalp atış hızı sensörüne sahip. Bu sayede sağlık durumunuzun kontrol altında olmasını sağlayabiliyorsunuz.
Telefonunuzla fotoğraf çekmekten müzik çaları kontrol etmeye kadar çeşitli işlemler için komut verebilmenizi sağlayan akıllı bileklik, sağlık tarafında yirmi dört saat kalp atış hızı izleme ve S P O iki kan oksijen satürasyonu algılama gibi özelliklere sahip. Bir akıllı bileklikte bulunmayan özelliklerden olan arama yanıtlama özelliği ise Watch Fit iki modeliyle gerçekleşiyor. Huawei Watch Fit iki Türkiye fiyatı. Geçtiğimiz hafta resmi Türkiye sayfası açılan Huawei Watch Fit iki Türkiye fiyatı, dört farklı renkte seçeneği olan modelin silikon kayışlı versiyonları iki bin iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, deri kayışlı versiyonu iki bin altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, metal kayışlı şık versiyon ise iki bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Uygun fiyatlı akıllı bileklik sahibi olmak ve aynı zamanda premium bir duruşa sahip olmak isteyenler için paslanmaz çelik gövdesiyle Watch Fit iki yerinde bir tercih olacaktır. Uzun pil ömrü sayesinde rakiplerinde ayrılan akıllı bileklik ile çağrı yanıtlama, her iki sistemde ve müzik değiştirme gibi kontroller yapılamasa, sadece iOS'ta, piyasadaki benzerlerine kıyasla özellikleri ve görünüşüyle güzel bir ürün. Huawei Watch V T üç Pro ya da V T üç modellerindeki gibi yuvarlak klasik saat ekranı, arama yanıtlama, müzik kontrolü gibi özelliklerden feragat edebilir. Akıllı bileklik kategorisine de yönelmeyi istemiyorsanız, Watch Fit iki sizin için mantıklı bir tercih.